Sağ ol bu statta. Teşekkür ederiz.
Bir saniye şöyle bir yer açalım.
Evet Emre, neler söyleyeceksin? Tabii çok mutluyuz. Dün de söylemiş olduğum gibi genel anlamda iyi geçen bir sezonu taçlandırmak adına çok önemliydi. Türkiye Kupası bütün camiamıza hayırlı olsun. Bize güvenen insanlara armağan olsun. Onun dışında da bugün açıklanan Alper Potuk transferi de camiamıza hayırlı olsun. İnşallah buralarda uzun seneler hizmet eder. Milli takımımıza, Fenerbahçe'mize uzun seneler hizmet eder.
Hep Emre'nin veliahtı sözleri kullanılıyor Alper'le ilgili.
Yok estağfurullah.
Sen nasıl değerlendiriyorsun? Milli takımdan da artık tanıyorsun.
Yok, çok iyi bir futbolcu. Ben zaten hiçbir zaman kendime bir veliaht olarak bir kişiyi görmedim. Ona layık bir futbolcu olarak kendimi görmedim. Bizden daha iyi yerlere inşallah gelirler.
Önümüzdeki sezonla ilgili neler söylersin? Bu sene çıtayı yükselttik cümlesini çok sık duyduk siz futbolculardan. Önümüzdeki sezonla ilgili neler söyleyebilirsin şimdiden?
Valla çıta tabii yükseldi. UEFA Kupası'nda yarı final. Şimdi de <clears throat> yani 2 sene üstte kazanan Türkiye Kupası. Şampiyonluk 2 sene son anda kaçıyor. Tabii önce ligde şampiyonluk hedefimiz. Sonra Avrupa'da gidebildiğimiz kadar. Türkiye Kupası'nda da yine kazanmak. Yani bütün kupalarda Fenerbahçe'nin hedefi zaten kazanmak.
Kaptan, hafta içinde bir röportaj yaptık seninle. Türkiye Kupası'nı alırsak başarılı saymış oluruz demiştin.
Hı hı.
Başarılı oldunuz mu? Onu sorayım ben size bir sezonu düşündüğün zaman.
Başarılı olarak kabul ediyorum. Biraz önce söyledim. Genel anlamda bir başarı. Çünkü Avrupa'da tarihimizdeki en büyük başarıyı elde ettik. Türkiye Kupası'nı da kazandık. Ligde ikinci olmak da tabii Fenerbahçe için hiçbir zaman ikincilik bir başarı değildir. Ama Şampiyonlar Ligi'ne gidildiğini düşünürsek inşallah bu da bir başarı olarak görülebilir bence. Genel anlamda başarılıydık yani.
Emre, final öncesi çok güzel mesajlar verdiniz basın toplantısında. Ligin en tecrübeli isimlerinden biri olarak yeni sezonun başında biraz daha ortamı yumuşatmadı, bir öncülük yaparak, bütün kaptanları, takımın önde gelen isimleri toplayarak bir çalışma olabilir mi?
Cebimde bir telefon var.
Ortam biraz daha. Çok güzel mesajlar verdin çünkü.
Ya estağfurullah, bizi çok samimi bulmuyorlar bu ülkede biz konuştuğumuzda. O yüzden bir mesaj verme gereği duymuyorum ben. Ne olursa olsun herkesin kalbinde biraz cam olsaydı herhalde kimse kimsenin yüzüne bakamazdı. Herkes kimsenin kalbinde ne geçtiğini bilemez. O yüzden de ben bu ülkede o kadar açıklama yapacak kadar kendimi şey hissetmiyorum yani. Çok samimi bulmuyorlar bizi.
Yani umutsuzsun biraz bu konuda yani.
Gerek yok bence böyle şeylere.
Emre Emci geçen yıldan mı ondan önceki seneden artık sürekli bu tarafa doğru uzuyor. Seremonide sanırım elini sıkmadı Zokora. Maç içinde de bir pozisyon oldu.
Evet.
Orayı bize bir anlatabilir misin?
Acaba ben yapsam o tekmeyi idam sehpalarını asmıştınız Emre Belözoğlu için bu ülkede. Bir de haşa yani bu ülkenin biricik evladı Zokora hakkında benim konuşmam ne haddime. O yüzden bir şey söylemek istemiyorum. Tamam.
Peki, teşekkür ederiz.
Hadi.
Ne var abi?